Merhaba arkadaşlar, Agar.io oynuyoruz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Agar.io'nun ufak bir detayı olan skinlerle ilgili bir bilgi vereceğim sizlere. Bu marketi açıp baktığınız zaman verilmiş olan, yani parayla satılan skinler belli arkadaşlar. Benim burada aldıklarım var. 4 tane skinim var benim. Birdie, Banana, Mercury ve Venus olmak üzere 4 tane benim skinim var burada. Bir de bunların dışında arkadaşlar, oyunda gördüğünüz ama markette satın alamadığınız bazı hoş skinler var arkadaşlar. Onlara nasıl ulaşabiliriz? Bugün size onları göstereceğim. Mesela onlardan birkaç tanesinin örneğini vereyim ben size bugün. Mesela arkadaşlar, futbol topu istediğimiz zaman buraya futbol yazıyoruz. Ve önümüze güzel şekilde futbol topu çıkıyor arkadaşlar. Bu da güzel bir skinimiz mesela ayrıca. Mesela başka örneklerini vereyim size bunun. Bilardo topu istediğimiz zaman arkadaşlar, tek bir tuşla 8 yazarak oyunumuza bilardo topu olarak devam ediyoruz. Bu şekilde güzel bir skin'i var arkadaşlar bunun. Başka arkadaşlar ülke bayrakları var. Ülke bayrakları da gerçekten normalde hani markette satılması lazım parayla. Ama oyunun bize sunduğu güzelliklerden bir tanesi o da. Ülke skinlerini nasıl kullanabiliriz? Ülkelerin İngilizce yazılışlarını mesela Türkiye bayrağı istiyorum ben. Turkey yazacağım. İngilizce yazılışını. Turkey yazıp buradan Türk bayrağına ulaşabiliyoruz. Bedava skin olarak kullanabiliyoruz. Sadece bir kod ile. Ondan sonra arkadaşlar Doge var mesela. Hepiniz bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Doge yazarak şu köpek herhalde bu. Ben de tam olarak çözemedim bunu. Buna ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra başka Poker Face var. Poker Face yazarak bu şekilde böyle bir değişik bir ifadeye veriyoruz. Başka arkadaşlar, son bir tane daha bir örnek göstereyim. Gia. Gia var arkadaşlar mesela. Bu da çok güzel, hani böyle etkileyici bir skinimiz. Yani güzel görünüyor buradan. Bu şekilde arkadaşlar. Daha böyle bu şekilde bir sürü skinimiz var. Yani 50-60'a yakın var herhalde. Tam bilmiyorum, net bilmiyorum ama ben size açıklamada tıkladığınız zaman bunların tümünü bulabileceğiniz linki vereceğim. O linke tıkladığınız zaman oyununuza renk katabilecek tüm skinleri oradan bulabilirsiniz arkadaşlar. Bunun size hani kolay yolunu gösterdim ben. Bazılarınız bilmiyor olabilir. Bu videom burada sona erdi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.